Köyün sakinlerine köle ve uşak muamelesi yapılmasın. Köylüler şuursuz ve bedava çalışan birer iş hayvanı haline gelmesinler. Köy meselesi, köyde eğitim problemleri de içinde olmak üzere bu demektir.
And do you know why she will break down and
Senin adın ne?
Cemal.
Cemal. Ben daha önce özür dilemek için karısına şiir okuyan bir adamla karşılaşmadım. Bu tek başına yetmiyor mu?
Yetiyor mu?
Yörükkaya dinlemede normal. Harmanlı dinlemede normal. Dağlı dinlemede normal. Dipsiz Göl? Dipsiz Göl normal mi?
Tosya'dayım. İşe girdim.
Seher, hadi hazırsan çıkalım hadi.
Oda verdiler otogarda. Orada kalıyorum.
Nerelerdesin Nihat? Sesin çıkmıyor hiç. Sıkılmadın mı?
Yo, normal normal.
Vallahi bir vursam bir de yerden yerisin yeminle. Hadi işine bak. Hadi.
İşte bu be.
Hayırdır inşallah.
Zafer. Yarın intikal var. Biliyorum.
Gösterelim şu heriflere.
Kavgayı bir yaprağın üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin yaprak dökülsün diye. Öfkeyi bir bulutun üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın bulut yok olsun diye.
Birader, gördün mü arkadaşım? Ben bir polisim.
Nefreti karların üzerine yazmak isterdim. Güneş açsın karlar erisin diye.
Kız ne erkekler var be. Helal olsun. Kaçıracağım dedi. Kaçırıyor seni.
Bak, git kendine işi yapan bir herif bul. Tamam mı kızım?
مريم
يا خضر مطرح اللي تسكر تحضر.
Çinar.
Έλα Χριστέ και Παναγία μου.
Kızımdan uzak dur.
O benim de kızım.
Yavru kartal oley, yavru kartal oley.
Bak sizi nasıl böyle hemen buluşturabiliyorsam tersini de yaparım.
Hayır, bu sefer kaybetmeyeceğim.
Sen kızını aldıktan sonra benden haber bekle.
Gülleri soruyorsa söyleyeyim. Onların sahibi var.
O eski taraftar şekli değişti artık Muzaffer, tarih oldu. Farkında değil misin? Stat'taki herkes artık bir müşteri.